Rize'de belediye başkanı iken bir şey dikkatimi çekti. Sel afatı olmuştu Güneysu'da. Gittik baktık yeni bir köprüler yıkılmış yüzde sekseni. Ama dedemin taş köprüye bir şey olmadı. Allah Allah. Bin yıl, iki bin yıllık taş köprüler. Hani Osmanlı'nın yaptığı da yıkılmadı, Roma'nın yaptığı da yıkılmıyor. Neden? Bir Rizeli ustaya sordum, ne yıkılmaz? Burada bu taş köprüde çimento yok, demir yok. Gel göstereyim dedi. Köprünün üstüne çıktık. Ayağımın altına bak dedi Rizeli taş ustası. Küçük bir taş köprünün ortasında. Ayağımın altındaki taştır bu köprüyü tutan. İsmi kilit taşıdır hocam dedi. Bu taşı sökeyim, ilk selde bu köprü yıkılır deyince Türkiye'de neden ihtilaller oluyor? Darbelerin ana sebebi ne? Ve dünya niçin Türkiye seçimlerini ilgilendiriyor? Türkiye ile neden tüm dünya temas halindedir? Türkiye'nin düşmanıdır sorusunun cevabını buldum. Darbelerin ana sebebi son Cumhuriyet döneminde kilit taşı ustalarının taşı gediğini oturtup büyük beklenen İslam medeniyetinin köprüsünü kurmayı engellemektir. Hep darbeyle bu oldu. Menderes darbe yemeseydi bu çoktan Dünya Barış Köprüsü olacak. Yani Roma merkezli dünya yerine İstanbul merkezli bir dünya kurulmasın diye darbeler yapıldı. En ağırı da Sultan Abdülhamid'e. İsrail bugün varsa hmm. İttihat Terakki çetelerine her gün dua etsin Yahudiler. Abdülhamid'i deviren o hainlere dua etsin. İsrail'in kuruluşunu için bu darbe yapıldı. Sadece İsrail değil, İsrail'in kuruluşu için destek veren Haçlıların da Afrika, Asya'yı işgallerinin ulifi olarak, ganimet olarak onlara dağıtıldı.
Yani bir koca bir imparatorluk çöktü hocam.
Ne demek ya? Ne demek?
Ya, ya şaka yani dile kolay ama
Ondan sonra, ondan sonra geldik Cumhuriyet dönemine. Hmm. Allah devletleri içimizdeki hainler eliyle yıkan o, zalimlerin oyununu bozuyor. Anadolu'yu yutturmuyor. Elhamdülillah. Devletlerimizi yıkıyorlar. Allah yeni bir devlet yeniden inşa ettiriyor. İlk Barış Köprüsü devletin adı Selçuklu Devleti'dir. İlk kilit taşı ustası da Sultan Alparslan'dır. Hmm.
Malazgirt'tir. Onu da yıktılar. Yerine ne kuruldu? Roma işgal edebildi mi Haçlılar? Asla. Konya merkezli Anadolu Selçuklu Devleti. Onu da içimizdeki Saadettin Köpek gibi hainler, iç ihtilaflar, kardeş kavgaları, savaşları, koltuk kavgaları, hırslar Anadolu Selçuklu Devleti'ni de yıktı.
Keykubat da orada.
Yutabildiler mi? Haçlar yutabildi mi? Allah bu sefer Söğüt merkezli yedi yüz sene sürecek Osmanlı çınar ağacının büyüttü ve Osmanlı medeniyeti yeniden taşı gediğine oturtarak dünyaya hakim oldu. Onu da yıktılar. Kim yıktı? Çanakkale'yi geçilmez yapan, Dumlupınar'da, Çanakkale'de, Anafartalar'da, Sakarya'da galip gelen Osmanlı ordusunu, devletini yıkamadılar. Savaşlarla yıkılamayan devlet içimizdeki cuntacılar tarafından maalesef Ankara Meclisi'nde oylanarak hem Osmanlı ailesi sürgüne gönderildi hem de e, altı sahada devrimler yapıldı. Devrimlerin her biri darbedir. Ben yasaklanmışım, hmm. Menderes asılmış, bunlar hepsi Allah'ın rütbesini celbedecek nimetlerdir. Asıl bu ülkede ihanet altı sahada oldu. Neden altı ok? C H P değiştim diyor. Helal edin hakkınızı. Rozetini değişmeden sana inanmam. Neden ok getirdin? Ok ne kadar çağ dışı bir rozettir. Kimin gözüne sokacaksın oku? Neden ok? Altı tane gül koysaydın. Çünkü Allah şefaatine nail kılsın Said Nursi Hazretlerinin bir talebesinden duymuştum. Altı ok C H P'nin altı oku imanın altı şartına saplanmak için kondu. Yoksa devletçilik, ulusçuluk, milliyetçi, hepsi yalan. Hayatında bunların hiçbirini görmek mümkün değil C H P'nin. Cuma'yı pazara çevirirken halka mı sordunuz? Harflerimizi kaldırırken halka mı sordunuz? Amerika ile bin dokuz yüz elli dokuz, kırk dokuzda Ferbert Anlaşması'yla bütün eğitimimizi Amerika'ya peşkeş çekerken devletçiliği mi, devletçi değil miydiniz? Ulusçu değil miydiniz? Yalancılar. Alakası yok. Altı ok diyor. Altı tane ideale saplanmıştır. Bir, Allah'ın hükümranlığını ortadan kaldırmak için. Amentu billah'ta altı tane şart var. İmanın altı şartına saplanmış. Allah bu ülkede hükümran, elbette ki hükümrandır ama öyle bir yasalar, öyle bir devrimler yapıldı ki Allah'ın sözünü dinlemek, yaşamak suç olan bir dönemi yaşadık. Suç olan. C H P'li milletvekili, unuttum ismini. bin dokuz yüz yirmi bir meclisinden bahsetmiyorum ha. bin dokuz yüz yirmi bir meclisini biz kurduk.
Bu millet kurdu. Padişahın izniyle ve yeni bir mecliste değildir. İlk mecliste değildir. İşgal altında, İngilizlerin işgali altında olan İstanbul'daki meclis Ankara'ya nakledilmiştir. Ve milletvekilleri de çeşitli yollarla Ankara'ya gelerek o meclisi oluşturdular. Başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere bütün milletvekilleri açın, yemin maddesine bakın. İslam hükümlerine bağlı kalacaklarına, İslam'ı bu ülkede uygulayacaklarına, hilafet makamına sadık olacaklarına, padişaha bağlı kalacaklarına dair Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederek meclisi açtılar.
Hilafet makamına.
Ve ilk meclisin anayasasına bir bakın. Devletin dini İslam'dır yazıyor. Ondan sonra entrikalar başladı. bin dokuz yüz yirmi birden sonra bilhassa yirmi üçten sonra Sultan Vahdettin bu ülkeden kovuldu. Osmanlı ailesi kovulduktan sonra bir bir devrimlerle bin yıl Haçlı ve Siyonist'in yapamadığı ihanetler, ihanetler yapılmaya devam edildi.
Onlar hocam bu ihanetlere zemin bulurken, fırsatı yakalayıp kendi vazifelerini yerine getirirken bunun karşısında duranlar neredeydi Allah aşkına? Yani neredeydi?
Onu da söyleyeyim.
Umera, ulema, devlet adamları, siyasi medya mensupları, düşünce adamları, fikir adamları, Osmanlı bakiyesinde kalmış bir aydın günde on bin kelimeyle konuşuyordu hocam. Yani bu kadar donanımlı bir toplum e, mensubu insanlar uyuyorlar mıydı? Konuşalım ama reklamlara gideceğiz.
Yok, hayır.
Yönetmenim diyor ki kısa bir ara verelim.
Tabii bunun cevabı Çanakkale'de.
Ee, ona işte öncesi ve sonrasıyla.
Evet.
Değerli evet. izleyenler, hocamızı yani hakikaten sohbet tadında anlatımıyla özlemişiz. Ee, hiç ara vermeden, kesmeden ara sorularla ilk bölümü reklamlara getirdik. Ee, soru, görüş ve fikirleriniz çok önemli. Özellikle sıcak gündemle alakalı sorularınız var. Hocam altı ok diyorsunuz ama bir de altılı masa kuruldu. Ona ne diyorsunuz diyenler var. İlerleyen dakikalarda bunları da soracağım hocama.
Evet, güzel bir soru işte.
Kısa, kısa, kısa bir reklam, kısa bir reklam aramız var.
Altı okun masadaki fotoğrafı.
Reklamlardan sonra kürsüye devam edeceğiz inşallah.